Bu mücadelenin gerçek adı tevhid ve şirk mücadelesidir. Bu Ahmet'le Mehmet'in mücadelesi değildir. Kuytulcular demeye başladılar son zamanlarda. Siz kuytulcu musunuz arkadaşlar? Hepimizin, sizin de benim de davam Allah'ın davasıdır. Kuytulculuk diye bir dava mı varmış? Süleymancılara bunu yaptılar. Süleymancı dediler. Nurcu dediler. Halbuki dava Allah'ın davasıdır, tevhid davasıdır. Biz bugün varız, yarın yokuz. Ve tüm kardeşlerimiz Allah'ın dini hakim olsun diye mücadele ediyorlar. Benimle ne alakası var yani? Bir kuruş para getiren, veren de İslam hakim olsun diye getiriyor, veriyor. Bir yerde İslam'ı anlatan da İslam hakim olsun diye anlatıyor. Cop yiyen de İslam için mücadele ediyor, cop yiyor. Bunun kuytulculukla, Ahmet'le, Mehmet'le ne alakası var? Neden böyle isimlendirmeye çalışıyorlar? Yani dava konuşulmasın, tevhid konuşulmasın. Sanki benim bir problemim varmış devletle, siz de benim peşimden geliyormuşsunuz gibi. Ne benim şahsi bir problemim var devletle, ne de sizin için böyle bir dava söz konusu. Hepimizin davası tevhid davasıdır. Bunun için mücadele ediyoruz. Çarpıtmaya çalışıyorlar. Savaşın gerçek adını koymuyorlar. Çünkü ideolojilerine güvenmiyorlar. Savaşın gerçek adını koyarlarsa o zaman fikirler, inançlar tartışılmaya başlanacak ve tevhidin karşısında duramazlar. Tevhidi yenebilecek bir ideoloji yok.